Herkese merhaba. Bugün size kendim için yaptığım kahve köşemi göstermek istiyorum. Henüz temizliğini yapmadım ama yine de göstermek istedim. Yeni yerleştirdim çünkü. Biliyorsunuz benim demir soba kullanıyorum. Bu boruyu onun için almıştım ama şu kısımlar çok sıkıntı çıkardı. Çünkü çabuk doluyor ve temizlemesi zor oluyor. Bu yüzden çıkarıp attım ve içine çiçek ektim. Bu çerçeveleri de komşum atıyormuş. İki tane bundan. Oğlumla dün boyadık. Bunu da annem getirdi bana. Eskiden domates toplardık biz bunların içine. Onu da boyadık. Lastiklerin üzerine böyle bir çiçek yerleştirdim. Komşum vermişti hediyesini. Ne diyorlar buna? Telgraf çiçeği mi diyorlar bilmiyorum. Kullanmadığım bir askım vardı. Onu da böyle yaptım. Üzerindeki bu lambayı kendim ördüm. İçine mekanizmasını yerleştirdim ve çalışıyor. Bunu komşum hediye getirdi, su kabağı. El sanatlarını ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Bunu da çocuklarım okulda yapmıştı. Bu büyük oğlumun oyuncağı. Sonra kızım oynadı. Atmadım. Duvara yerleştirdim kaybolmasın diye. Bu da büyük oğlumun oyuncağı. Saklıyorum ben bunları. Kına tepsim. Diğer çerçeveyi de buraya yerleştirdim. Bereket narları. Boyadım bu şekilde. Sepetim. Bu testiyi de çocuklarım boyamıştı. Çiçeklerim. Bu da babamın çizmeleri. Madenci çizmesi. Ucunda demir olurmuş. Ayağına kömür ya da taş düştüğünde koruması için. Ben bu çizmeyi hatıra olarak babam bana verdi. Bu şekilde değerlendirdim. Bu da eski evimizden, yıkılan evimizden, Ermenek'teki, Akçamescit Mahallesi'ndeki eski evimizden hatıra. O evden kesilmiş bir şey, direk parçası. Bunu da tutuyorum. Bunu da arkadaşım yaptı bana ama köşesi kırılmış kargoda gelirken ben çok üzüldüm. Ve onu şey yaptım. Sütle yapıştırdım. Seramikler sütle yapıştırılabiliyor. Başka bir videoda onu anlatırım size nasıl olduğunu. Bu Erzincan hatırası. Arkadaşımla işlemiştim. Çiçekleri arkadaşım yaptı. İşlemesini ben yapmıştım. Onu da buraya astım. Böyle bir çiçeğim var. İsminin ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşım vermişti bunu bana. Yine buralardan sürgün vermiş. Bilmiyorum çiçek açıyor mu ya da ismi nedir bilmiyorum. Yine bu da canım komşum, arkadaşımın hediyesi. Çok güzel görünüyor.
Arap saçı diyorlar galiba buna. Böyle çiçekleri var üstünde. Ay, çok da güzel görünüyorlar. Olmazsa olmaz acı biberlerim. Acı biberi çok sevdiğimi söyleyebilirim. Hemen göstereyim şöyle size. Evet. Bunları da yeni diktim. Bu şekilde. Böyle bir alan oluşturdum kendime. Herhalde kitaplarımı en çok burada yazmayı seveceğim. Çok hoşuma gitti. Çok eğlendim burayı yaparken. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Bu videonun da sonuna geldik bugün. Hoşça kalın.